Bekliyorum başkanım. Saygı, estağfurullah efendim. Olur mu efendim? Sağ olun, teşekkürler. Sağ olun, bekliyorum, sağ olun. Sağ olun. Evet, bir kişi daha lazım. Tuncay Özkan geliyormuş.
Gecikmesi lazım.
İşte Zeynep'e var.
Bilgisayar açılacak, onun üzerine alırım.
Zeynep Hanım biraz geç gelecekmiş başkanım.
Nasıl?
Zeynep Hanım biraz geç gelecek.
Açılacak bilgisayar şimdi. O şu kalkacak yukarı.
Gecikmeyecek ya. Niye gecikiyor?
Yine bize verdiği bilgi o. Bilmiyorum başkanım.
Dur abicim. Bir toplantıyı başlatabilirsin.
2 gün evvel aradık.
Evet, Muammer abi selamünaleyküm.
Bir de ona
Abi şöyle komisyon yeter sayı bulamadık. Geç kapanınca bir an önce bekliyoruz ya. Bir gel de sonra geri çıkarsın abi.
O kapıyı açtığınız zaman hemen yukarı.
Yakındaysan bir gel ya.
O çok şey oldu. İyi bir geri dönüş oldu.
Tamam abi bekliyoruz.
6 aydan inşaat bitmek üzere.
Evet sağ ol. 20 dakikaya gelirim diyor.
Hastane yani.
Muammer Hoca. Tuncay Özkan geliyor. Bir kişi daha lazım.
Son
Büşra'yı diyor.
sistem.
Ya bu hem komisyon toplanalım diyoruz hem de sayı bulamıyoruz.
Her şey teknoloji.
Şey başkanım. Yani sabah geç saatte bitmesi biraz arızı beklenmeyen bir durum ya. Belki ona bağlı olarak bilmiyorum.
Tamam da yani tamam da ne yapacağız yani? 11 iyi bir saat. Başkanım. Tamam. Abla bir gel de sayıyı bulup şey edelim sonra çıkarsın gel. Sağ ol. Evet iyi. Bulduk sayıyı. Efendim arkadaşlar sürekli toplanalım, komisyon şunu yapsın bunu yapsın. Sayı bulamıyoruz. Ondan sonra bu siyasetin de algoritması çok tuhaf. Davet etseler gitmeyelim, davet etmeseler küselim. Ondan sonra o gelmiyor, o gelmiyor yani.
Akşam 5'i çeyrek geçe gidince arkadaşlar.
Efendim ne yapacağım? Ne yapayım yani, hepimiz aynı şekilde. Bir 5 dakikanızı rica edeceğiz arkadaşlar. Toplantıya başlıyoruz. Vekillerimiz geç bittiği için meclis. Zaten toplantıyı açmadım.
Zaten çay gelmedi.
Çay da gelmedi. Çay ocağına borcu var komisyonun.
İçtikten sonra.
Başkanım.
Ben
Şunu.
Bekliyoruz da efendim. Tamam bekliyorum.